Herkese merhabalar. Güzeliz Biz'e tekrar hoş geldiniz. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Akşama Altın Kelebek Ödül Töreni var. Birazdan acilen de benim hazırlanıp evden çıkmam gerekiyor. Saçımı yapacağım şimdi. Makyajım MAC'te yapılacak. Zorlu'daki MAC'te yapılacak. Nasıl bir şey olacağını bilmiyorum. Kostümü zaten göreceksiniz birazdan. Oradaki make-up artistle birlikte karar veririz diye düşünüyorum nasıl bir makyaj yapacağımıza. Hızlı bir şekilde hazırlanmam gerekiyor çünkü saat 7'de orada olmamız gerekiyor. 7'de her şey başlayacak. 8'de sanıyorum ki kokteyl olacak ve sonrasında da ödül törenini göreceksiniz. Hepsini ekrana getirmeye çalışacağım. Hızlıca başlıyorum şimdi hazırlanmaya. Hızlıca bir maşa yapacağım saçıma ama sonrasında nasıl bir model yapacağımı pek bilmiyorum açıkçası. Yani toplar mıyım onu, belki burgulu bir model mi yaparım bilmiyorum. Yani birazcık ruh halime göre değişecek. İri dalgalar yapıyoruz. <laughs> Bir şey soracağım, sen ne giyeceksin?
Ceket.
Başka. <laughs>
Sadece ceket. Altım çıplak.
Aa. <laughs> Çok deneysel, o zaman ödülü sen alacaksın. Saçımı bitirdim. Valla böyle bırakmaya karar verdim. Çünkü böyle bırakınca sanki biraz daha dolgunmuş gibi göründü gözüme. Bence elbiseyle de olur diye düşünüyorum. O zaman küçük bir ruj süreceğim ve hemen çıkacağız artık. Çünkü trafiğe kaldık diye düşünüyorum. Evden çıktık. Saat 4.30 oldu. 5'teydi makyaj randevum. Hemen Zorlu Mac'e koşacağız. Orada makyajım yapılacak. Sonra üzerimi değiştireceğim. 7'de de artık Altın Kelebek'e yetişeceğiz. Ama trafik var mı bilmiyorum. O yüzden acele etmem gerekiyor. Şimdi Mac'e geldik. Zorlu'dayız. Larissa Hanım'la çalışacağız bugün. Makyajımı o yapacak. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de çok merak ediyorum. İzlemeye devam edin ki görün. Göz yoğunluklu bir makyaj olabilir belki. Ya da siz nasıl isterseniz.
Aslında dudak da çok güzel olur bu elbisede. Ben direkt gold geldi aklıma. Gold tonları gözde ve dudakta daha böyle şarap rengi.
Olur, gold olur. Severim ben de. Aynen. Olabilir, olur. Tabii tabii.
Neslimiz tükeniyor, azalıyoruz. Peki neden hep böyle biz üzülüyoruz? Çık açık anlat, sorun ne sevgilim? Neden şimdi yeni bir savaş başlatıyorsun?